Gençler ikiniz birden bana gelmeyin. Oğlum sen nasıl bir canlı oldun böyle?
Ne oldu?
<laughs> Ne oldu ya? Öyle güzel mi güzel? Ada şehrine geldik arkadaşlar. Tatil var dediler, geldik ama ortalık karışacak şimdi. Adada ne var kızım?
King Kong.
Arkadaşlar adada tam 2 tane King Kong varmış. Onları imha etmemiz lazım. Sonra tatil yaparız, videoyu ne yapalım?
Ne oldu söyleyeyim mi? King Kong oturdu kalktı, beni altında ezildi.
Senin altında mı ezdi?
Evet.
Evet, ver bakayım yavrum şunu. O işte ayarsız bir <laughs> bak bak bak. Sen bu arabayı biliyor musun? <laughs> Neredesiniz arkadaşlar? Hop! Kafayı çarptı King Kong Bey. King Kong'cum canım neredesin?
Kong. King Kong.
Sokak sokak kendini arattırma bir tane. Nereye saklandığını bana söyler misin?
Şu sokağın arasında.
Bir yerden ses geliyor Yusra.
Şu sokağın arasında.
Hey yavrum hey oğlum, binaya ne yapıyorsun sen? Ayıp değil mi? Biri burada. Biri burada. Şunun güzelliğine bakar mısın Yusuf'um?
Çok şişman.
Tatlım.
Çok şişman.
Ponçiğim benim. Ne yapıyorsun ya? Binayı rahat bırak evladım. Binayı öyle şeyler yapma bak. Sıkışa.
Ha?
Çok büyük değil. Şşt.
Ha?
Gençler ikiniz birden bana gelmeyin oğlum. Görmüyorum, parmağın kadarım zaten.
Baba!
Ho.
Baba bak burnuna bak.
Oğlum araba lazım.
Baba burun deliği çok büyük.
İçeri girelim. İçeri girelim. Bak şimdi şuradan kendime yer açacağım Yusra. Araba yapacağım. Arabayla buradan kaçacağız, tamam mı?
He.
Bu ne ya böyle? Bunlar var ya, çılgın gibi saldırıyorlar bize. Hemen bize bir tane araba ver kardeşim. Evet, çok güzel bir araba aldık. Şöyle geri al. Sakin sakin yola çık. Hayır. <laughs> Hala gidiyor. Bu arabaların bu özelliğini çok seviyorum. Hala gitmeleri müthiş bir şey. Çek ya, nereye gidiyor?
Baba arabanın kemiğine bile gidebilirsin.
Tank. Tankımız var mı?
Bu da nitrojen.
Oo, bu ne?
Nitrojen.
Sen ne diyorsun? Nitrojen bombası mı?
Evet.
Şuraya koyuyorum bak. Sen bunu ezme. Ben buradayken ben gidiyorum şimdi, tamam mı? Gel canım.
Baba ezerse patlar.
Üstüne bas üstüne. Patlasın bakayım. <laughs> Merdiveni de götürüyor.
Patlar.
Patlatayım mı? Ya hiçbir şey etkisi yok ki bunun.
Bir tanesi var, bir tane. O kadar eskisi var ki.
Hayır Yusra, bu ölecek cinsten King Kong'a benzemiyor oğlum. Şehri yıktınız ya. Hayvan herifler sizi. Şöyle biraz tarayayım mı? Şöyle bir şey yapmam lazım ona, bak bak.
Ha?
Oğlum sen nasıl bir canlı oldun böyle?
Baba kalbine delik açtı.
Sence kalbine delik açtık da bir etkisi oldu mu?
Bak bir tane dinozor koysana.
Tamam sen bilirsin. Arkadaşlar Yusra oyunumuzu şekillendirmek istiyormuş. Üstüme gelmiyorsun değil mi? Yusra şekillendirmek istiyormuş oyunumuzu. J nerede? Jurassic Park. Nerede Jurassic Park? Dinozor.
Baba gözümün önünde bak.
Dinozor nerede? Ah ah. Bundan mı istiyorsun?
Aa.
O zaman şöyle yapacağız. Biz şuraya çıkacağız.
En büyüğünden, en büyüğünden bir süre.
En büyük hiçbir şey yapmıyor ya. Çok şey, cılız bir şey bak. Yusra hazır mısın kızım?
Bir süre.
Al. 2 3. Allah seni iyiliğini vermesin. Neler oluyor? Allah yere düştü. Ben bir tane araba alayım şuradan. Uçayım geleyim. Ne diyorsun?
Alır.
Jip jip.
Uçak, tam uçacak bir araba uçacak.
Kar nerede? Kar kar kar. Evet. Yo! Hayır! <laughs> Hayır. Bu olacak iş değildi ya.
Tank! Tank!
Tank yok ki. Üstümüze gelecek şimdi.
Var! Tank var!
Hangisi tank?
Bilmiyorum.
Yusra bu ne ya? Böyle araba yok ki zaten bak. Allah aşkına bak.
Kağıt araba.
Baba oho.
Ne oldu? Bu ne demek?
Yusra ya ne demek ne oldu? Geberdik işte, görmüyor musun? Araba parçalandı. Madem öyle üstüme geliyorsun kardeş ha. Sen bilirsin. Ben çok tehlikeli bir adam oluyorum bak kızınca.
Ama baba bu incecik, neden bunu aldın sen?
Bak şimdi bak. Sen sadece inceliğini boş ver şimdi sen bak. Bak ne yapacağımı izle bak.
Pi.
<laughs>
Bak bir tane de çocuğun koysana pop.
Oğlum dinozora ne oldu? Dinozora ne oldu? Ah canım. Ya sen teknolojiyle başa çıkabilir misin? Ağzını aç bakayım, haber yapacağız şimdi bak. Ah.
Baba ağzını tutup açabiliyor musun?
Sen onu geç şimdi. King Kong'ları havaya uçurmamız lazım. Şehir alt üst oldu. Yusra, King Kong'lardan daha çok biz zarar verdik kızım, farkında mısın şehre?
Neden?
Araba patlattık, dinozor çıkarttık. Nereye gitti? Canım neredesin?
Baba bir tane de Godzilla koysana, Godzilla.
Şekerim. Bak kuyruğunda bana vurma. Nereye gitti o Yusra? İşte bu. <laughs> Çok iyi değil mi?
Ama çok küçük.
Olsun Yusra. Tam bir bayan arabası. Bayan arabası bu.
Bayan bayan.
Hayır. Tamam, sıkıntı yok.
Hiçbir şey olmadı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Neredesiniz? Şehir şehir. Bu nasıl bir kayma ya? Yusra sen bu arabayı çok seversin. İster miydin böyle araban olsun?
Ha ha.
Pembiş olduğu için değil mi?
Ha.
Evet, bu kadar kolay kandırmak Yusra'yı. Ay! Ey yavrum be. King Kong nereye gitti bu?
King Kong.
Bebeğim neredesin? Şehir bitmiş durumda şu anda, seni indirmemiz lazım. Bekle canım. Aa, bana öyle niye bakıyorsun? Merhaba desene bir hello de bakayım. Hop ateş!
Baba gözleri yamuk yamuk.
Oğlum ne oldu la?
Ters takla attı.
<laughs> Adam ters takla, adam yüzü dağıldı ya. Ne bileyim ben bu kadar.
Git bir şey göstereceğim.
Yusra ben ne bileyim bu kadar parçalanacağını ya.
Bak baba çenesi gide oynuyor ki.
Ya yazık, bırak bir dakika ya. Vallahi bir dakika kızım, bir saniye. Yusra bir saniye kızım. Sende hiç insaf yok mu?
Ay cidden beni kaçırdı.
Bunu buradan çekemiyoruz mu? Bir şey diyeceğim, ben bunu rokete bağlayayım.
<laughs>
Space. Elon Musk kardeşim. Seni buna bağlayıp uzaya uçurabilir miyiz acaba?
İple bağla ip.
<laughs> İşte sen ciddi misin ya? Ben dalga geçiyorum sen de öyle.
Şurada ip var.
Ve gerçekten bunu buna bağlarsak bu uçar mı bunda? Ha?
Bir sürü bağla.
İp nerede ip?
Hiç bilmiyorsun baba, ben bu oyunu senden çok oynadım.
Hadi bağlayalım. Bağlanmıyor ki.
İleri git.
Ha bağlanmıyor bak. Şuradan kafasını şurasından bağlayalım.
E'ye bas, gidecek mi?
O ne ya? Gidiyor. Aha gidiyor. Güle güle, kendine iyi bak.
Baba şey yap.
Bir dakika dur, gitsin, şunu izlemek istiyorum. Patlayacak mı? Gidecek mi? Oğlum ne güzel gitti ya.
Şey yap baba.
Bir dakika aşkım, bir tanem canım dur.
Bir tane uçurma vardı, sarı bir tane.
Falcon Onyx. Abo, bunu uçurabiliyoruz mu? Bakayım şuraya şöyle. Şuraya bu nedir ya? Şöyle koyduk ama.
Uçamaz.
Space. Uçuyor mu bu? Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu? Ben onu uçuracaktım.
Cehenneme döndü buradaki adam.
Oğlum harita hala patlıyor ya. Hadi aç beni. Vallahi hala patlıyor. Bitirdi haritayı ya. Bak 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 bak, harita yerinden oynama. Bu kadar neye böyle kastı ben onu anlamadım ki. Neredeydi o?
<laughs>
Hala patlıyor. Nerede onu havaya uçuralım da kurtulalım şu işten.
Nitrojen al.
Ne nitrojeni ise sende her şey nitrojen de var.
Nitrojenle patla.
Eline nitrojen versene dünyayı havaya uçuracaksın ha. <laughs> Ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım ki.
Niye bu kadar kastı?
Niye bu kadar kastı oğlum? Yerinde duruyor alt taraf şey ya. Kasacak yer mi arıyorsun sen? Diğerini roketle uzaya yollayacaktık ama yollayamadık. Sen nereye geliyorsun oğlum? Sen nereye geliyorsun? Ben anlamadım ki. Hulk. Gel oğlum bak şimdi bak bak bak.
<laughs>
Hulk neredesin oğlum? Ah.
Oo, Hulk'a bak.
Hulk saldır oğlum şuna. <laughs> Hulk nereye gidiyorsun oğlum? Şuna saldıracaksın.
Baba Hulk'un donu yırtılmış. Baksana Hulk'un donu yırtılmış.
Hulk başlayacağım şimdi ya. Ayağı da işlemiyor oğlum, şuna saldırsana. Oğlum sen bana niye geliyorsun?
Aa, Hulk'un eli yok. Hulk'un eli yok baksana.
Hulk'un eli yok, parmakları yok. Al işte ikisi bir. Tamam ben burada şimdi şurada duracağım. O da seni ezecek şimdi. Hadi bakalım gel.
<laughs>
<laughs> Hayda! Eziyor ha. Bak ayağa kalkmaya çalışıyor. Siz gerçekten aç gözlüsünüz. Amacınız ne oğlum? Beni mi ezmek istiyorsunuz ya? Bu ne terbiyesizliktir ya.
Baba zaten canımızı azaltamaz.
King Kong'a bak ayakta. <laughs> Oğlum siz var ya. <laughs> King Kong beni yiyeceğim diye bak bak. Yazık ya. Hulk'un haline bakar mısın Yusra? <laughs> Arkadan bak ittiriyor devamlı. Ama öyle arkadaşlar siz kendiniz kaşındınız. Ben işinizi bitiriyorum şimdi. Ah. Oğlum Hulk'u bırak. Aa! Hulk'un kafası koptu. Kalbi.
Aa, kalbinde delik açıldı. Deliğin içine gir baba.
Oğlum havada uçuyor adam. <laughs> Ayağı titriyor bak bak bak.
Baba oralarına.
Şşt, dur bakayım bir dakika. Bir dakika aşkım, bir dakika canım. Eli geli geliyor. Yüzü yüzümüze geliyor. Bir dakika. Son vuruş yapayım mı? İşte ben buna vuruş derim Yusra. Gördün mü kızım? Ben buna vuruş derim kızım. Her şey hikaye.
Ama kastı ya.
Kasar çünkü çok büyük bir silah o.
Çocuklar nasıl izleyecek?
İtiyor. İzlenir, hiçbir şey olmaz. Çok efsane bir silah olduğu için bak. Mesela böyle.
Efsanevi kastı.
Bak can çekişiyor. Bir vuruyorsun hop. Bu kadar basit. Elmayı ikiye yarar gibi ya.
Elmayı gel.
Her neyse arkadaşlar King Kong'umuzu uçurduk. Şehirde havaya uçtu. Bu tarz videolar gelmiş için ne yapalım?
Ben abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım yahu?
<laughs> Güle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.